Nereye gidiyoruz?
Ormandan çıkmaya çalışıyoruz işte.
Niye soktun ki bizi buraya?
Gel, gel. Her yerdeler çünkü. Daha iyi bir planın varsa söyle onu yapalım.
Hiçbir anlamı yok bunun. Termal kameraları var, dronları var. Şimdi değilse birazdan yakalayacaklar bizi.
Bu taraftan geldiler. Aynı yeri kontrol etmeleri zaman alır. Gel benimle. Gel.
Ne yaptınız?
Makinist burada. Ama teşkilat her tarafı sarmış durumda.
Çıkabilir misiniz oradan?
Deneyebiliriz ama ikimizi birlikte yakalarlarsa sorun büyük olur.
Sence makinist konuştu mu?
Planı buraya kadar getirdiğine göre bence konuşmadı. Ama tekrar yakalanırsa başka şans olmaz.
Sen tek çıkabilir misin oradan?
Tek başıma şansım daha yüksek.
Belli ki bazı kayıplar vermemiz gerek.
Aklınızda ne var?
Makinisti öldür. Onların eline canlı geçmesindense ölmesini tercih ederim.
Bu telefonu kapattıktan sonra geri dönüşü olmaz. Fazla zamanım kalmadı.
Onun varlığı artık benim için tehdit. Öldür.
Ne diyor kraliçe?
Onunla konuşmadım, Levent'le konuştum. Bizi alacaklarmış.
Nereden?
Şurada bir orman yolu var. Geçin orada bekleyin dedi.
Tamam.
Hadi.
Bakalım gerçekten kraliçeyi mi aramışsın, Levent'i mi? Beni öldürmeni söyledi değil mi?
Bir gün bunu yapacağımı biliyordum.
Hata yapıyorsun. Beni öldürmene gerek yok.
Kraliçe böyle istedi.
Aynı kraliçe sana işkence yaptırdı. Aylarca eziyet çektirdi. İlaç verdi sana, beynini yıkadı. Öz abine düşman yaptı seni.
Yalan söylüyorsun.
Neden yalan söyleyeyim? Kadın beni gözden çıkarmış belli. Şimdi ben, sonra sen, sonra Levent, sonra diğerleri. Hiçbirimizin bir önemi yok, anlasana. Hepimiz önemsiz yaratıklarız onun için. Sakin ol. İndir silahını. Buna gerek yok. Her şeyi geride bırakalım. Teşkilatı, kraliçeyi. Bir plan yapalım beraber. Her şeyi sıfırdan başlayalım.
Bir silah sesi duyduk.
Ateş edilen yere doğru ilerliyoruz.
Bizden biri hedefe ateş emri vermedi değil mi?
Hayır başkanım.
Beni bilgilendir.
Anlaşıldı.
Ah. Ah. Ah.
Burada!
Sağdan yuvaya, sağdan yuvaya. Makinist ölmüş.
Tekrar et.
Makinist, tek kurşun yarası. Yakın mesafeden ateş. Muhtemelen kalbi parçalayan kurşundan dolayı ölmüş. Şu anda karşımda.
Emin misin?
Pozitif.
Ne oldu?
Makinist öldü. Bir tehlike kalmadı. Duydun mu beni?
Hı hı. Duydum. Emin misin?
Eminim ne yaptığımı biliyorum. Üzgün müsün?
Değilim. Sen doğru olanı yaptın.
Her şeyi senin yaptığını söyledi.
Her şeyi derken?
Benim beynimi yıkadığını, işkenceleri senin emrettiğini söyledi. Aslında çok iyi bir Türk ajanı olduğumu ama senin beni içeri sokmak için bana bir sürü ilaç verdiğini söyledi.
Ölmeden önce sana oyun oynamış. Yalan söylemiş. Kendini kurtarmak için yapmayacağı şey yok. Klasik makinist işte.
Bana doğru söylüyor gibi geldi.
Sen beni mi sorguluyorsun?
Hayır.
İyi. Eve geldiğinde yüz yüze konuşuruz. Sen şimdi kendini o cendereden kurtar.